Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Şimdi bu videoda bir Telegram grubunun üyelerini gizlemeyi göstereceğim. Neden üyeleri gizliyoruz? Çünkü biliyorsunuz bizim sitemizde de videosu var. Bir Telegram grubunun üyelerini bir liste halinde çıkartıp daha sonra kendi grubunuza ekletebiliyorsunuz. Yani sizin aslında grubunuzun üyelerini tabiri caizse çalabiliyorlar. Böyle bir durum var. Bu aslında yazılımsal bir açıkta değil yani, gayet Telegram açısından kodlanabilen bir şey. Tabii bu üyeleri alamasınlar diye de Telegram yeni bir şey çıkardı. Özellik çıkardı. Üyeleri gizle özelliği. Bu özelliği kullanarak üyeleri gizleyebiliyorsunuz. Şuradan kendi kanalım bu arada. Burası Telegram kanalım. Şuraya tıklıyorum. Buraya tıkladıktan sonra buradan gelip şuradaki düzenle işaretine tıklıyorum. Daha sonrasında biraz daha aşağı indiğimde burada görmüş olduğunuz gibi üyeleri gizle alanı var. Burası sizde kapalıdır. Burayı açıyorsunuz. Bu durumdan sonra da grubunuzun üyeler kısmına girildiğinde sadece grubunuzdaki yöneticilerin ismi gözükecektir. Yönetici hariç kişilerin isimleri gözükmeyecektir. Bu sayede de grubunuzun üyelerini aslında korumuş olacaksınız. Kimse sizin grubunuzdan bir veri çekemeyecek, üye verisi çekemeyecek. Bu şekilde bir durum var arkadaşlar. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. İyi günler.